Parmak Çocuk. Gözlerden uzak bir evde bir karı kocanın parmak büyüklüğünde bir oğulları varmış. Oğulları çok küçük olduğu için adını Parmak Çocuk koymuşlar. Bir gün Parmak Çocuğun karnı çok acıkmış. Annesinin ne yemek pişirdiğini görmek için mutfak tezgahına çıkıp tencerenin içine eğilmiş. O anda tencereden çıkan buharla yükselmiş, yükselmiş, sonunda bacadan dışarı çıkmış. Dışarıdaki dünyayı çok merak eden Parmak Çocuk bunu fırsat bilip etrafta dolaşmaya başlamış. Sonunda evin yolunu kaybetmiş. Karnı çok acıktığı için bir aşçı kadının yanına sığınmış. Aşçı kadın, bana yardım edersen sana günde 3 öğün yemek veririm demiş. Parmak Çocuk işi kabul etmiş. Ama aşçı kadın ona yemeklerin hep etsiz ve en kötü tarafını veriyormuş. Sonunda Parmak Çocuk, eğer bana güzel yemek vermezsen tüm müşterilerine durumu anlatırım demiş. Aşçı kadın Parmak Çocuğa sinirlenmiş. Onu kovmuş. Parmak Çocuk bir süre sokaklarda başıboş dolaşmış. Sonunda bir handa kendine iş bulmuş. Handa çalışırken hizmetçi kızların para çaldığını görmüş. Bunun ne kadar yanlış bir davranış olduğunu bildiğinden Parmak Çocuk durumu hanın sahibine anlatmaya karar vermiş. Hizmetçi kızlar Parmak Çocuğun planını anlamışlar ve o uyurken gizlice odasına girip onu bir çuvalın içine koymuşlar. Sonra ormanın derinliklerinde çuvalı bırakıp kaçmışlar. Ah, Parmak Çocuğun başına neler gelmiş. Parmak Çocuk çuvalın içinden çıkıp ormanda yolunu bulmaya çalışmış. Ama ne yapsa şehre dönememiş. Dağlar, tepeler, nehirler aşmış. Sonunda karşısına bir tilki çıkmış. Ağlayarak tilkiye başından geçenleri anlatmış. Tilki Parmak Çocuğun haline çok üzülmüş. Tilki, ben seni evine götürebilirim ama benim de yavrularım var. Seni bırakıp geri dönene kadar aç kalırlar demiş. Bunun üzerine Parmak Çocuk o güne kadar kazandığı paraları gösterip bunlarla çocuklara yemek alabilirsin demiş. Tilki paraları alıp hızla şehre gitmiş. Yiyecek alıp çocuklarına vermiş. Sonra tekrar Parmak Çocuğun yanına gelmiş. Acaba ona ne demiş? Parmak Çocuğu sırtına atıp hızla yola koyulmuş. Pek çok kasabadan, ormandan, nehrin üstünden geçmişler.
Hava kararmaya başlamış. Sonunda parmak çocuk yorgun düşüp uyuyakalmış. Bir süre sonra tilki parmak çocuğu uyandırmış. "Parmak çocuk, uyan, evine geldik sonunda, bak" demiş. Parmak çocuk gözlerini açtığında evini görmüş. Pencerelerinden yanan ışıkları görüyormuş. Parmak çocuk tilkiye teşekkür etmiş ve evine doğru koşmaya başlamış. Bir yandan da bağırıyormuş. "Anne, baba, ben geldim. Parmak çocuk." Oğullarının, aa bak anne ve babası. Oğullarının sesini duyan anne ve baba koşarak dışarı çıkmışlar. Oğullarına sıkıca sarılıp onu eve taşımışlar. Sonra başından geçenleri dinlemişler. Oğullarının sağ salim eve döndüğüne şükretmişler. O günden sonra bir daha hiç ayrılmamışlar.